Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte güzel bir slime getirdim ortanıza. Ama asıl ben getirmedim. O aldı. Bu slime hareket de ediyor. Şöyle göstereyim. Burada bana tip tip boş boş bakan bir tane kişimiz var.
Ne yapıyor bu kız?
Gördüğünüz gibi o da video özel ayarlanmış.
Bu slime çıtırdamak yerine mır mır yapıyor.
Şöyle bak.
Bakın.
Alya'cığım, onun özelliğini gösterebilir miyim arkadaşlarım?
Tamam. Ben gösterebilir miyim?
Tabii ki de sonra ben de göstereyim.
Bakın şöyle tutuyorsunuz, sonra böyle yapınca havaya kalkıyor, esniyor.
Tamam, ben de bir göstereyim bakın. Alıyorsunuz suyu. Bu arada slime'ımız ayağa kalktı.
Slime'ımızın dişleri vampir gibi geçiyor, oradan <laughs> çıkıyor.
<laughs> Gördüğünüz gibi slime'ımızın bir yeri var.
Arkadaşlar Melo, Melo bir şeyini gösterebilir miyim?
Gördüğünüz gibi. Hı.
Bakar mısınız arkadaşlar, gözleri var.
Kulakları da var Alya'cığım. Şurayı gösterelim bakın. Kulağının içini gösterelim mi?
Kulağını ama geriye çekiyor.
Çünkü o bir fok balığı kedisi.
Aynen, kedi bak, kedi slime'ı değil mi?
Hı hı.
Ha, kulağını geri yapmıyor iyi. Bak yine yaptı kulağını geri. <laughs> Melo, Melo, Melo bir şey çekebilir misin bak? Bak şimdi. Böyle düzgün ya. Böyle yapıyorsun, geri oluyor.
<laughs>
Bu şunu şekli.
Allah, slime'ımızın ortamı düşüyor şu an. <laughs> Slime'ımız.
Oha, bayağı tüy yapmış yalnız.
Evet, slime'ımız birazcık böyle yapıştığı için görüyorsunuz ki şurayı.
Bayağı kötü yaptı.
Evet. Şöyle.
Slime'ımız tırnaklarını çıkarıyor. Slime'ımız yürüyor Melo.
Ne? Ne? Slime'ımız mı yürüyor? Oha arkadaşlar, şu an slime'ımız yürüyor. Herhalde Alya, slime'ımız gerçek bir kediye dönüştü, farkında mısın?
Var. Arkadaşlar şu an yandık.
Annem bunu görünce ne diyecek? Annem bunu görünce ne diyecek?
Bilmiyorum.
Kapatmamız lazım.